Ne yapıyoruz? He? Çalışıyorsun. Karaköprü ilçelerimizin, Yeniden Refah Partimizin büroları birer birer açılıyor. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın da katılımıyla cumartesi saat üçte merkez büromuzu açacağız. Şu anda da Seyrantepe, Mehmetçik ve Batıkent mahallemizde açmış olduğumuz bürodayız. Bürolarımız halkın bürosu, milletimizin bürosu, Şanlıurfalı Karaköprülü hemşehrilerimizin bürosu. Gelmeleri her zaman bize şeref verir, onur verir. Bürolar Nihat Çiftçi'nin değil, arkadaşların değil, Karaköprülerin bürosu diyoruz. Ve inşallah bu vesileyle de tüm Karaköprülü hemşehrilerimi, tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimi cumartesi saat üçte Mesire yanında merkez büronun açılışına bekliyorum. Ben buradan tüm hemşehrilerime saygı, sevgi dolu selamlarımı gönderiyorum.